Bugün sizlerle yine beraberiz. Arkadaşlar, sizi merak ettiniz mi etmediniz mi bilmiyorum ama size bugün hesabımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi herkeste olan ilk araba. Sonra hemen onun yanındaki güzel bir tane araba daha görüyorsunuz. Toros'umuz var. Bu var. Gördüğünüz gibi bu var. Bu var. Gördüğünüz gibi daha dün yaptığım Fenerbahçeli Tofaş'ımız var. Bu var. Bu var. Bu var. Hemen burada bir tane çizimimiz var. Bu var. Mini. Bu var. Burada bir tane polomuz var. Bu var. Bu var. Bunu biliyorsunuz, videomuzda da çıkmıştı. Mercedes. Bu var. Aston Martin'imiz var. Jeep'imiz var. Biraz geç yükleniyor. Yarış arabamız var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Ve burada ilk BMW'miz bizi karşılıyor. Sonra ilk Mercedes'imiz bizi karşılıyor. Burada bir tane daha BMW'miz var. Bir tane daha BMW'miz var. Burada bir tane arabamız var. Biz buna mafya arabası diyoruz. Burada bir tane hemen kartalımız var. Bu var. Bu da var çizim.
Bu da var. Böyle küçük bir arabamız daha var. Küçük otobüsümüz var. Honda Civic'imiz var. Gözü açılan kapalan arabamız var. Bu var. Bu da var. Bir tane daha Mercedes'imiz var. Toyota Supra'mız var. Çizim. Honda'mız var. Audi'miz var. BMW'miz burada çizim yine karşılıyor. Hemen bir tane daha arabamız var. Bu da var. Şu da var. Gençler maalesef bu da var. Bu da var. Bu da var. Bu BMW'miz de var. Bu Jeep'imiz var. Burada bir tane daha Jeep'imiz var. Hemen burada yine BMW'miz var. Bu da videoda kullandığım araba. Burada hemen bir tane Toyota'mız var. Bu arabamız var. Passat'ımız var. Hemen burada bir tane daha arabamız var. Hemen yine bizi BMW bekliyor. Sonra bir tane daha BMW bekliyor. Hemen altında Nissan bekliyor, hem de gerçek paralı. Onun altında bir tane daha arabamız bekliyor. Güzel. Bir arabamız daha var. Hemen bu arabamız da var. Bu da var. Hemen burada bir tane daha kullandığımız Nissan var. Burada kullandığı Nissan. Sonra bu var. Bu da var. Çizim. Gözü açılan kapalan arabamız var. Çizim. Sonra burada coinsli bir gözü açılan kapalı arabamız var. Coinsli miydi gerçek para mıydı? Bir tane daha gözü açılan kapalan arabamız var. Hemen burada bir tane daha arabamız var. Bu da 1000 coins'ti. Şurada artı 18'imiz var. Gördüğünüz gibi. Hızlı bir araba. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz yeter.
Hemen böyle eski arabamız var. Şöyle bir arabamız var. Böyle bir arabamız var. Yarış arabası. Şöyle bir tane daha arabamız var. Hemen burada yine bir tane çizimimiz var. Bu arabada çizim nadir. Hemen yine bir tane BMW'miz var. Hemen altında çizimi kendim yaptığım güzel bir araba var. Hem de gerçek paralı. Gördüğünüz gibi. Hemen altında Mercedes'imiz var. Videoda kardeşimde de bundan vardı, siyaha boyamıştı. Arkasına da bakın. Hemen altında bir tane daha güzel arabamız var. Ve bir tane daha videomda çıkmış bir tane araba var. Dodge. Hemen altında bizim Mercedes var. Onun altında bir tane daha küçük bir araba var. Onun altında Volkswagen var. Onun altında BMW'miz var. Bir tane daha BMW'miz var. Bir tane Jeep'imiz var. Bir tane daha Jeep'imiz var. Bir tane daha Jeep'imiz var. Hemen hemen bir tane Camaro'muz var. Çizim. Bir tane BMW'miz daha var. Audi'miz var. Bir tane daha Audi'miz var. Ondan sonra bir tane daha böyle Ford arabamız var. Logo yapmaya çalıştık. O yüzden. Alfa Romeo'muz var. Bir tane daha BMW'miz var. Ondan sonra Porsche geçiş yapıyoruz. Bir tane bundan var. Herhalde bu Opel. Aynen Opel. Hemen altında Doblo'muz var. 1000 coins. Range Rover'ımız var. Mercedes'imiz var. BMW'miz var. Yine Mercedes'imiz var. Çizeyim. Ondan sonra bir tane daha Porsche'umuz var.
Bir tane şeyimiz var. Ford'umuz daha var. Bir tane daha Jeep'imiz var. Bir tane de Jeep Mercedes'imiz var. Onun hemen altında Ferrari'miz var. Çizeyim. Bunu da kendim yaptım. Onun altında BMW'miz var. Hemen altında yine bir tane Porsche'umuz var. Onun altında bir tane daha Porsche'umuz var. Onun altında bir tane daha Porsche'umuz var. Onun altında gerçek paralı BMW i8'imiz var. Çizim. Hemen onun altında da Ford'umuz var. Tırımız var. 3 tane. Gördüğünüz gibi. Bu tırımız var. 2 tane otobüsümüz var. Gördüğünüz gibi. Bir tane çekicimiz var. Bir tane daha arabamız var. Bir tane daha BMW'miz var. Ondan sonra bu da çizim tabii ki. Bunda da güzel bir Audi'miz var çizeyim. Şöyle bir tane arabamız var. Bir tane daha Audi'miz var. Hemen altında bir tane daha BMW'miz. Onun altında bir tane Toyota Supra'mız daha var çizim. Onun altında çizimli bir tane BMW'miz var. Onun altında bir tane daha böyle BMW'miz var. Logosu var. Yaptım. Bir tane daha BMW'miz var. Onun altında bir tane Dodge'umuz var. Pardon, Mercedes'in altında. Bu ikinci Dodge. Bir tane daha Mercedes'imiz var. Bir tane de böyle bir tane Jeep var. Bir tane daha böyle güzel bir araba var. Geçtik kasalı arabalara. Burada güzel bir tane var. Burada güzel bir tane var. Burada da güzel bir tane var. Burada da bir tane güzel var. Bu da güzel. Mercedes Jeep kasalı. Bir tane daha Mercedes. Hemen Audi. Onun altında bilmediğim bir araba. Onun altında güzel bir araba. Daha güzel açılı kapalı. Dediğim gibi. Güzel bir arabamız daha var burada. Sevdiğim bir araba. Onun altında güzel bir arabamız daha var.
2 dakika bekle.